Geri dönüşümün önemini konuşmak üzere Park Cam Genel Müdürü Semih Özbay ile birlikteyiz. Semih Bey, cam ambalaj üreticileri için geri dönüşümün önemi nedir acaba?
Sadece cam ambalaj olarak bakarsak şöyle söyleyeyim. Biz camı doğal ham maddelerden üretiyoruz. Kum, kalker, dolomit derken soda. Eğer Türkiye Avrupa'da olduğu gibi %75, %90'larda cam kırığını bulabilse biz de kullanırız. Kullandığımız zaman ne oluyor? Ülkenin doğal kaynaklarını daha az tüketiyoruz. Biz mesela şu anda Türkiye'de yeterli miktarda silis kumu yok, İthal ediyoruz. Yani bu kadar kum ithal etmeye gerek kalmayabilir. Kalmayacaktır da. Bunun dışında enerji tasarrufu. Her %10 cam kırığı kullandığımızda ham madde olarak %2,5 enerjiden tasarruf ediliyor. Ben bunu çarpıcı bir örnekle vereyim. Geçen gün bir yerde daha söyledim. 200 gramlık bir tane şişe geri dönüştürüldüğünde 80 watt lambayı bir saat yakıyor. Bu kadar net söylüyorum yani. Bunu toplayarak gidebilirsiniz. Ama maalesef ülkemizde bugünkü üretim toplamını düşünürsek yaklaşık 1,5 milyon ton cam direkt çöpe gidiyor. Ve bizim buna ihtiyacımız var. <clears throat> Neden ihtiyacımız var? Ülkenin doğal kaynaklarını az kullanalım, enerji tasarruf edelim. Artık sürdürülebilir bir dünya için daha az karbon salarak üretim yapalım. Sonuçları buralara kadar gider bu işin. Yani cama gerçekten ihtiyaç var. Sadece cam değil aslında. Genel olarak düşünürsek artık eskiye at, yenisini alalım mantığından çıkmamız lazım. Her türlü şeyin dönüştürülmesi gerekiyor. Cam, plastik, metal, kağıt, bütün atıklar, bütün atıklar. Yani evinizdeki, ben annem hatırlarım yani çorabı alırdı bilmem nereden bir şey dikerdi. Biz o zaman derdik ki ya herhalde paramız yok. Ben doğruyu yapıyorlarmış yani. Ben böyle düşünüyorum yani. Ama endüstriyel anlamda eğer gelecekte daha güzel bir dünya istiyorsak, çocuklarımıza da yaşanılabilir, gerçekten yaşanılabilir güzel bir dünya bırakmak istiyorsak, bugünden çevre için ne yapacaksak onu yapmamız lazım. Sadece çevre değil, döngüsel ekonomi için, sürdürülebilir bir dünya için cam dönüşümü dahil bütün dönüşümler önemli. Ama bizim sektörümüz için cam dönüşümü süper önemli yani.
Peki Park Cam olarak siz neler yapıyorsunuz acaba geri dönüşüm adına?
Valla kurulduğumuzdan bu yana biz bu dönüşüm modelleri mevcut sistemlerdeki aksaklıkları görünce uzun çalışmalar yaptık. 2017 yılında paydaşlarımızla birlikte Beypazarı, Uludağ, Kınık ve Sarıkız'la birlikte bir cam vakfını kurduk. Bir cam vakfının amacı sürdürülebilir bir atık yönetimi modeli oluşturmaktır. Bir takım prototip çalışmalar yaptık Çevre Bakanlığımızla birlikte. Sonra deneye deneye bugünlere geldik. Bugün EKOMAT projesini Birazdan paylaşacağız arkadaşlarımızla, vatandaşlarımızla, yöneticilerimizle. Buradaki amacımız 2023'te Ulusal Depozito Sistemi yönetimi geliyor ülkemize. Bu sisteme bir anahtar olabilecek bir veri toplama sistemi olarak bu projeyi denemek istiyoruz. Yani bütün derdimiz bir sosyal sorumluluk bu. Biz bugüne kadar bu projeye 10 milyon TL'ye yakın para harcadık. İşletme maliyeti bir yıllık 3 milyon TL ama bunun sonucunda toplayacağımız camın maliyeti inanın işletme maliyetlerimizi karşılamıyor. Ama buradaki derdimiz Ulusal Depozito Yönetim Sistemi çıktığında bir model sunalım. Böyle bir sistem çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bu verileri, oluşturduğumuz bir yıllık verileri de Türkiye Çevre Ajansı ile paylaşarak onların daha sonraki modelde nasıl bir şey yapılmasına karar vermesi açısından bir veri oluşturmasını istiyoruz. Girdi oluşturmak istiyoruz. Park Cam olarak biz üstümüze düşeni her alanda yaptık. Bu alanda da yapmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı acaba?
Yok, bu anlamda projeye destek olan bütün kurumlara, Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığımıza, Çevre Ajansı'na, hele buradaki şimdiki sunacağımız Yalova Belediye Başkanımıza, Çiftlikköy Belediye Başkanımıza, iş paydaşlarımıza, bize inanan Güral Cam Ambalaj da, Gürok grubu da, GC Ambalaj da aramızda katıldı. Çok seviniyoruz. Çünkü ben, sen, o diye bir şey yok yani. Hep beraber ne yapabiliyorsak gücümüzü birleştirelim ve yapalım yani. Bu ülke için her şey önemli. Hele bizim ülkemiz için çok önemli yani. Ekonomik koşullarımızı düşünürsek ne kadar çok geri dönüşüm yaparsak hep beraber kazanacağız diye düşünüyorum. Yani.